Hakka söven nankör diller, sizi görünce lal olsun. Yürüyenler Ömer Ali, çağıranlar Bilal olsun ya. Hakka söven nankör diller, sizi görünce lal olsun. Yürüyenler Ömer Ali, çağıranlar Bilal olsun ya. Açın kalbin kilidini, varlıkta ihtilal olsun. Toplanalım meydanlara, sembolümüz hilal olsun, sembolümüz hilal olsun ya. Açın kalbin kilidini, varlıkta ihtilal olsun. Toplanalım meydanlara, sembolümüz hilal olsun, sembolümüz hilal olsun ya. Mazluma duydun şefkat, zulme karşı celal olsun. Cehennem sönsün göğsünde, zehir içsen zülal olsun ya. Mazluma duydun şefkat, zulme karşı celal olsun. Cehennem sönsün göğsünde, zehir içsen zülal olsun ya. Açın kalbin kilidini, varlıkta ihtilal olsun. Toplanalım meydanlara, sembolümüz hilal olsun, sembolümüz hilal olsun ya. Açın kalbin kilidini, varlıkta ihtilal olsun. Toplanalım meydanlara, sembolümüz hilal olsun, sembolümüz hilal olsun ya. Açın kalbin kilidini, varlıkta ihtilal olsun. Toplanalım meydanlara, sembolümüz hilal olsun, sembolümüz hilal olsun ya.